Efendim teşekkür ederiz. Sizi uğurluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz yayınımıza devam ediyoruz.
Çok sağ olun.
Yine konuklarımız olacak. Tabii dediğim gibi çok çok önemli bir proje Çanakkale için, Türkiye için. Bugün Çanakkale, Türkiye, Türkiye, Çanakkale e, olduğunu söylemiştik. E, az önce gerçekleşti temel atma töreni. Çok sabırsızlıkla beklenen, heyecanla beklenen, e, Çanakkale'ye, Türkiye'ye çok şey katacağı kesin olan e, köprüyle ilgili de tabii heyecanlı bir bekleyiş söz konusuydu. E, günlerdir aslında bu konuda hazırlıklar da e, var. Günlerdir bu konuda hazırlıklar yapılıyor. E, hem Çanakkale e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü hem de e, yine e, Çanakkale on sekiz Mart e, Çanakkale e, Destanı'nın anma yıl dönümü törenleri için bir hazırlıklar vardı. Kentte müthiş bir coşku var, müthiş bir sinerji var. Vatandaşlar, Türkiye'nin her yerinden gelen vatandaşlar, e, dünyanın çeşitli noktalarından gelen vatandaşlar bu destanın yazıldığı bu noktada hem e, şehitlerini anmak için hem bu destanın yazıldığı bu toprakları görmek için, o siperlerde neler yaşanmış onları yaşamak için, o destanın her satırında kendilerine de bir yer bulamak için buraya kadar e, geldiler. Şimdi biraz sonra yine Çanakkale Milletvekili Bülent Turan konuğumuz olacak. Aynı şekilde e, Ulaştırma ve Denizcilik Bakanı yine Ahmet Arslan konuğumuz olacak. Biz buradaki özel yayınımıza devam ediyoruz. Tabii Çanakkale'de çok noktada T R T ekipleri, öncelikle söyleyelim. E, stadyumdaki törenlerde yine T R T ekipleri vardı. Yine şehitlikte, abide'de T R T ekipleri var ve oradaki e, yaşananları, oradaki coşkuyu, yine e, on sekiz Mart'ın bu önemli e, yıl dönümünü, e, oradaki ambiyansı bizlere yansıtıyorlar. E, ve şu an için e, Ulaştırma Bakanımız, Ee, Ulaştırma Bak- Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Ahmet Arslan da e, konuğumuz e, şu anda. Evet, e, Ahmet Arslan Sayın Bakan'ı buraya davet ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. E, şimdi bu anı bekliyordunuz sizler de tabii, günlerdir aslında Çanakkale bu anı bekliyor. Türkiye bu anı bekliyor. Butona basıldı. E, ne olacak bundan sonra diyeceğiz ama öncelikle on sekiz Mart'ta böyle bir gurur projesinin de açılmış olması, başlamış olması, neler aktaracaksın Sayın Arslan?
Hemen konuşmamda da ifade ettim. Tabii on sekiz Mart, on sekiz Mart çok önemli ve çok anlamlı. Neden önemli? yüz iki sene önce ecdat bu toprakları, bu vatanı düşmana kaptırmamak adına gözünü kırpmadan şehit olmaya gitmiş. Anadolu'nun bütün coğrafyası olduğu gibi burada da her yer şehit kanlarıyla sulanmış.
Sayın Bakanım az biraz şunu. Evet.
Dolayısıyla ecdadın şehit olmak pahasına bize vatan olarak bıraktığı bu toprakları bizim aynı şekilde imar etmemiz, mamur etmemiz gerekiyor dedik. Bu düstura hizmet ediyoruz. İşte bu hizmetleri yaparken de eminiz ki şehitlerin ruhu şad oluyor. Eminiz ki biz onların torunları olarak inşallah geleceğimize, çocuklarımıza, torunlarımıza daha iyi bir Türkiye, daha iyi bir Anadolu ve Trakya coğrafyası bırakacağız. Bütün amacımız, derdimiz, gayemiz, gailemiz bu. Dolayısıyla ben yüz iki sene önce Anadolu'nun her yerinde olduğu gibi Trakya'da da, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta bu toprakları bize vatan olarak bırakmak için şehit olan bütün ecdadı rahmetle, minnetle alıyoruz. O günün gazileri elbette ki bugün hayatta değiller. Onları da rahmetle, minnetle anıyoruz ve diyoruz ki Çanakkale ruhunu iyi bilmek lazım. Çanakkale ruhu millet olma şuuruyla dini, dili, ırkı, mezhebi ayrımı yapmadan bu coğrafyanın her yerinden insanların ortak bir hedef doğrusunda savaşmasıydı. Bu ülkeyi bize vatan olarak bırakmasıydı. İşte o ruh on beş Temmuz'da tezahür etti. on beş Temmuz'da memnuniyetle gördük ki gençlerimiz o ruhla yetişmişler. Elbette ki büyükler zaten onu biliyorlardı. O ruhla davrandılar ama gençlerimizin de o ruhla on beş Temmuz'da meydanlara inmesi bizim memnuniyetimizdir. Ben bunu her zaman söylüyorum. yüz iki sene önceki ruhun unutulmamış olması, ecdadın peşinde sağlam adımlarla yürünüyor olması önemliydi. Biz de inşallah bu hizmetleri yaparak onların ruhlarını şad etmeye çalışıyoruz.
Şimdi efendim siz de vurgu yaptınız. yüz iki yıl önce aslında şu an masmavi bir deniz, harika bir güneş. Bugün Çanakkale'de güneş daha güzel ama yüz iki yıl önce aslında şehit kanlarıyla sulandı. Belki dünyanın en ağır donanmaları buradan geçmek istediler. O Çanakkale destanının her satırı aslında içimizi titretiyor. Ee, yüz iki yıl sonra burada böyle bir projenin olmuş olması dünyanın e, uzunluk açısından, orta uzunluğu açısından en büyük köprüsü. E, neler söyleyebiliriz? Söyleyecek çok şey var aslında, değil mi efendim?
Efe, Efe Ecdat yüz iki sene önce onlarca ülkenin, hatta yüz civarında ülkenin bir araya gelerek oluşturduğu en güçlü savaş gücüyle, deniz gücüyle burada bir mücadele verdi ve biz tek başımıza o bütün dünyanın bir araya geliş, gelerek oluşturduğu en güçlü savaş gücünü yendik burada. İşte yüz iki sene önce diyor, sonra diyoruz ki biz de dünyanın bu kadar değerli, bu kadar kıymetli yerinde iki kıtayı bir köprüyle birbirine bağlıyoruz, bağlayacağız ve bu köprü sayesinde Anadolu Avrupa ile altıncı kere bir altın gerdanlıkla buluşacak ama daha da önemlisi Çanakkale ve Tekirdağ, Çanakkale ve Edirne. İnşallah ülkemizin batısı Ege, Batı Akdeniz dahil bütün bu coğrafya mamur hale gelecek, imar, hale, imar edilecek. Sebebi de şu, Geçiş kolaylaştırılacak, evet. İnsanlarımızın seyahat konforu artırılmış olacak, evet, buna hiç şüphe yok. Ancak insanlarımızın seyahat konforunu artırdığımız gibi, insanlarımızın bu anlamda yaşamını kolaylaştırdığımız gibi bizim bu coğrafyadaki sanayileşmenin, endüstrileşmenin, ticaretin de önünü açmamız gerekiyor. Çanakkale bir tarım bölgesi, birçok ürün üretiliyor. Ancak siz bu ürünü pazarlara sağlıklı ve zamanında eriştiremiyorsanız Çanakkale'nin kalkınma şansı yok. İşte bizim yapmaya çalıştığımız şu, bütün bu bölgeleri sadece seyahat konforunu artırmak değil, ticaretin önündeki kolay ulaşımı sağlayarak bu bölgenin ticaretini, kalkınmasını, sanayisini geliştirmiş olacağız. Böylece de ülkemize ilave bir katma değer oluşturacağız. Bu katma değer çerçevesinde de ülkemizin her yerine hizmet edeceğiz. Ee, doğrusu çok günü değil ama Çanakkale, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün temellerini atıyorken bir cümleyi özellikle söylemek isterim. Evet, biz bu projeleri hayata geçirirken şu kadar kişi geçti, şu kadar kişi geçmedi diye bakmıyoruz. Biz bu projeleri hayata geçirirken ülkemizin kalkınmasına, iki bin yirmi üç hedeflerine katkı veriyor mu? Ülkemizin geleceğini imar ve mamur etmek adına katkı veriyor mu? Torunlarımıza ve geleceğimize daha iyi bir ülke bırakmak adına ülkenin kalkınmasına katkı veriyor mu diye bakıyoruz. Bütün bu projeleri buna göre planlıyoruz, yapıyoruz. Ne yazık ki son birkaç gündür herkesin onurla, gururla, memnuniyetle izlediği bir projeyi eleştirenler var. Hayır diyenler var. Doğrusu neye hayır dediklerini de bilmeden hayır diyenler var bu projeye hala bugün. Dünyanın gıptayla izlediği, dünyanın en büyük köprüsünü ve en büyük ticaret koridorunu açtığımız, temelini attığımız bu günde hala bu projeye hayır diyenler de doğrusu beni de çalışma arkadaşlarımı da elbette ki bu projelerin mimarı olan Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Başbakanımızı da üzüyor. Çünkü insanımızın kafasını karıştırmaya çalışıyorlar. Lütfen insanlarımızın kafasını karıştırmasınlar. Biz bu projeleri yap, işlet, devret metoduyla yapıyoruz. Evet, hiçbir para vermiyoruz ama süre içerisinde garantiden kaynaklı bir ilave kaynak aktarmamız gerekiyorsa aktaracağız. Aksi takdirde bu projeleri yapmak için biz kredi bulmak ve yıllar içerisinde bu kredinin bedelini ödemek zorundaydık.
Şimdi efendim orada yap işte devlet modeli olmasa da sizler kendiniz, hani devlet kendisi yapmak istese aslında yine bir harcama yapacak değil mi?
Halbuki
Aynı harcamalar belki daha fazla, erken, daha da erken e, devletin kasasına çıkacak.
efendim şöyle yapacağız. Efendim ya geçmiştekiler gibi davranacağız, sadece konuşacağız. yüz yıl boyunca Çanakkale'ye bir köprü lazımı sadece konuşacağız. Halbuki biz sadece bunu konuşmuyoruz. Biz diyoruz ki evet, bu köprü lazım. Bu bölgenin hayatının kolaylaştırılması, ticaretinin kolaylaşması için bu köprüyü yapmamız lazım. Yaparken de yap işlet devret metoduyla yapıyoruz ki yirmi sene, yirmi beş sene sonra, otuz sene sonra yapmış olmayalım. Bir, elbette ki kaynak oluşturmamız lazım. Yap işlet devret metoduyla geçen insanlardan ücret alarak bunun bedeli karşılanacak. Ha o da yetmiyorsa biz ülkemizin hayatını kolaylaştırdığımıza göre, Kredi bulup krediyi ödemeden bu yöntemle ödemeyi tercih ediyoruz aradaki farkı. İnsanların anlayamadığı bu. Yap işlet devret metodu, yüklenici gelsin, yapsın. Sonra para kazanırsa kazansın, kazanmasam bana ne diyeceğimiz bir metot değildir.
Yani oradaki o garanti aslında bir yerde bunu yansıtıyor.
Tabii kimse, yani kimse babasının hayrına gelip böyle bir projeyi yapmaz. Bu bir ticarettir, gelecek, yapacak. Günün sonunda arada bir fark kalacaksa da biz garantiden kaynaklı farkı ödüyoruz. Halbuki bu yöntemi seçmesek paranın tamamını, kabul edin ki kredi çektik. E krediyi karşılamak için paranın tamamını biz cebimizden ödeyecektik. Bunu anlayamıyorlar. Yani fotoğrafa bardağın dolu tarafından bakmıyorlar, boş tarafından bakıyorlar. O yüzden bunu da bu vesileyle vurgulayayım ama gün o gün değil, gün Çanakkale Zaferi'nin yüz ikinci yıl dönümünde ecdadı yad ederken, zaferimizi kutlarken, torunlarımıza bu bilinçle bir gelecek bırakırken yaptığımız çok önemli bir proje var. Dünyanın en büyük projesi, iki bin yirmi üç metre ayak açıklıklı dünyanın en büyük projesini yapıyoruz. İnşallah beş beş buçuk sene içerisinde bunu bitirerek Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünde Cumhuriyet armağanı olarak da insanlarımıza armağan edeceğiz inşallah.
Efendim bu projelerde şunu da görüyoruz. Yani değerler de dikkate alınıyor. Hem e, köprünün ismi hem bu iki bin yirmi üç metrelik mesafe, böyle bir incelik de söz konusu mu burada? Neler söyleyeceksin?
Efendim köprünün ismi şu.
bin dokuz yüz on bir.
Dünya bu tip büyük projeleri takip ediyor. Dünya bu tip büyük projeleri takip ederken şunu merak etsin istiyoruz. Niye bu köprüye bin dokuz yüz on beş Çanakkale denmiş? Bir defa bunu merak etsin, öğrensin istiyoruz. Dünya öğrensin. Bizim torunlarımız, çocuklarımız öğreniyor zaten. Sizin de söylediğiniz gibi. Ve iki bin yirmi üç metre ayak açıklığı var. Sadece rekor kırmış olmak için, sadece dünyanın en büyük projesini yapmış olmak için yapmıyoruz. Biz Çanakkale Boğazı gibi geniş bir geçişi olan bir boğazda bu boğazı kurtaracak genişlikte bir köprü yapıyoruz. Ha, iki bin yirmi üç olmazdı da iki bin olurdu veya iki bin elli olurdu. Orada bir inisiyatif kullanma aralığı var. Dar bir aralık var. E böyle bir aralık varken de o zaman niye iki bin yirmi üç olmasın? Niye Cumhuriyet'in yüzüncü yılını sembol eden bir açıklık olmasın? Çünkü o zaman da dünya merak etsin, dönsün desin ki niye bunlar iki bin yirmi üç diyor? İşte Cumhuriyet'in kuruluşunu, İstiklal mücadelesinin yapıldığı yılları da gitsin öğrensin istiyoruz. Yani insanların hayatını kolaylaştırırken bir taraftan da tarih bilincini ayakta tutmaya, geliştirmeye, hatta dünyanın da bunu merak edip öğrenmesine sebep oluyoruz, vesile oluyoruz.
Şimdi zorlu süreçlerden geçildi. Asya ile Avrupa altıncı kez Avrasya ve Marmara'yı da sayarsak birleştirildi. Şimdi Türkiye zorlu süreçlerden geçiyor fakat bu projelerde devam ediyor. Kesintiye uğramıyor. Bunu neye dayandırabiliriz? Bununla ilgili ne söyleyebiliriz?
Efendim istikrar ve güven önemli. Ben aşağı yukarı kırk yıllık bir ulaştırmacıyım. Bakarsanız ulaştırma on yedi yaşında üniversiteye başladığım gün için günden itibaren ulaştırmanın içinde hep yer aldım ve hep şuna hayıflanırdık.
Evet, biz coğrafya olarak Asya ile Avrupa arasında köprü konumundayız ama bunun hakkını vermiyoruz. Hep hayıflanırdık. on beş yıldır biz bunun hakkını veriyoruz. Dünyadaki ticaret ve taşıma koridorlarının coğrafi olarak Asya ile Avrupa arasındaki köprüsü olan Türkiye şimdi hakiki anlamda köprü oluyor. Bu köprü konumundan yararlanıyor. İşte bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü de bu Türkiye'nin köprü konumuna önemli bir mihenk taşı olarak damgasını vuruyor. Niye? Avrupa'dan gelen yük hareketinin kolay bir şekilde Trakya'dan, Edirne'den Çanakkale'ye, buradan Ege'ye, Batı Akdeniz'e gitmesi gibi. Diğer köprülerin Doğu-Batı koridorunu tamamlaması gibi. Biz bunları çok büyük, çok önemli bir fotoğrafın tamamlayıcıları olarak yapıyoruz. Ama bunun olmazsa olmazı istikrar ve güvendi. En başta Cumhurbaşkanınızın, Başbakanınızın bu projelere olan inancı ve bu projeleri hayata geçirmenize de vatandaşın olan inancı. Vatandaş bizimle birlikte, AK Parti ile birlikte şuna inandı. Evet, bunlar sadece söylemiyorlar. Bunlar hem söylüyorlar hem yapıyorlar. Daha önce söylediğiniz gibi Marmaray'da olduğu gibi, Avrasya'da olduğu gibi ki onlar hayal projelerdi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü'nde ve bölünmüş yollarda olduğu gibi, yüksek hızlı trende olduğu gibi. Ben birçok platformda, birçok ortamda şahit oldum ki ya bunlar bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü yapamazlar. Bu genişlikteki, bu böyle bir boğazda, rüzgarın olduğu bir alanda böyle bir köprüyü sadece söylemekle kalırlar, yapamazlar ama Allah'a şükür bugün temelini attık ve inşallah beş buçuk yıl içerisinde bitirerek insanımızın hizmetine sunacağız. Tekrar söylüyorum, inançla olur, güvenle olur, istikrarla olur. Allah'a şükür on beş yıldır insanımızın inancı var. Dolayısıyla istikrar var, dolayısıyla güven var. Biz bu projeyi böyle yapıyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Konjonktür olarak böyle herkesin Türkiye'ye saldırdığı bir ortamda, Türkiye'nin ekonomisi zayıflıyor dediği bir ortamda bu büyüklükteki bir projeye ki yaklaşık on buçuk milyar Türk liralık bir projeye dünyanın birçok ülkesinden en büyük firmalar teklif verdiler. O da yetmiyor. on üç tane çok önemli finans kuruluşu evet biz bu projeyi finanse ederiz dediler. Kimse durup dururken parasını sokağa atmaz. Bu ülkemize olan güvenin, ülkemizin geleceğine olan güvenin bir göstergesidir.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bu projeyi de bu anlamda çok önemsiyorum.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Size kolaylıklar.
Sabahtan beri e, gerçekten yaptıklarımızı vatandaşlarımıza aktarmak adına siz de ayrıca bir köprü vazifesi görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Biz zaten T R T ekipleri şu an için görevimiz bu. Ee, var olan bir çalışmayı bizler de önemli projeyi öncelikle Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren, bugün Çanakkale Türkiye, Türkiye Çanakkale. O anlamda da bizim için çok önemli on sekiz Mart. Tabii böyle de bir gurur projesi var. Biz de T R T ekipleri olarak bugün buradaydık. Size teşekkür ediyoruz tekrar yayınımıza katıldığınız için. Şimdi e, evet bir Koreli e, konuklarımız da olacak. Sayın Bakan, sizi uğurluyoruz. E, Koreli konuğumuz gelecek mi? Evet, ona da bakıyorum.